Bugün haftalık kapanış var. Direkt konuya gireceğim ve dünyadaki gündemleri de toparlayıp size çok ilginç ilişkiler yakalayacağım. E, kripto para piyasasında trend başka coinler olmaya başlamış. O coinleri size bizzat açıklamaya çalışacağım. Evet, dünya gündeminde ne var? Jeopolitik riskler halen devam ediyor. Dün Netanyahu'nun evine bir suikast girişimi bulunmuş. Evde bir hasar var fakat ölen yaralanan olmadı. Netanyahu, İran ve Hizbullah'ı tehdit edecek şekilde bunun bedelini ödeyecekler şeklinde bir söz kullandı. Ee, diğer husus ise bugün haftalık kapanışla birlikte altmış bin, altmış sekiz bin iki yüz elli üzerinde bir haftalık kapanış olması momentumun halen devam ettiğinin bir göstergesi olur. Aynı zamanda Cuma günü A B D piyasaları kapandığında Bitcoin altmış sekiz bin altı yüz civarındaydı. altmış sekiz bin altı yüzün belirgin altı ucuz anlamına gelir. altmış sekiz bin altı yüzün üzeri ise pahalı anlamı, yani satış yapılabilecek seviye anlamına geliyor. Tabi burada altcoin'ler tam olarak Bitcoin'le tam orantılı olarak dalgalanma hareket etmeyebiliyor. Bunu da biraz tartışacağız. Ee, bu hafta içi de aynı zamanda bana göre e, dünya gündeminde çok önemli bir ekonomik takvim yok. Perşembe günü P M I verileri açıklanacak A B D tarafında. Ee, geçen hafta içinde toplamda iki milyar doların üzerinde spot E T F girişleri oldu. Bunu da göz önünde bulunduralım. Hadi gelin Mikabot ile bir analize başlayalım. Şimdi ben burada hemen direkt G R I O komutunu kullandığımda e, hangi kategorilere nasıl bir nakit girişi oluyor biraz bunu değerlendireceğiz. Bakın şimdi normal şartlar altında meme coinler bizim gözdemizde. Fakat meme coinlerde tüm periyotlarda on beş dakikalık, bir saat, dört saat, on iki saat ve günlükte satış baskısı var. Yani piyasa bundan çıkıp bir yerlere gidiyor. DeFi coinlere bakın, D E X coinlere bakın. Piyasa e, yani şu son sanıyorum bu son saatlerde yani meme coin trendinden ziyade DeFi'lara ve D E X'lere geçiyorlar. DeFi nedir? Merkeziyetsiz finans uygulamaları. Peki D E X nedir? Aslında D E X de DeFi e, alanının bir alt kümesidir. E, merkeziyetsiz borsa anlamına geliyor. Yani demek ki piyasa şu an meme coinlerden ziyade bir e, merkeziyetsiz finans ve merkeziyetsiz e, borsa coinlerine, projelerine bir geçiş yaptı. Bunu gö-, görmekte fayda var. Biraz sonra bu iki alanın da hemen e, bir analizini yapacağız. Dolayısıyla elinizde meme coin varsa bu meme coinlerde bir satış baskısı olmasının sebebi bunun olduğunu anlayabilirsiniz. Peki meme coinleri teker teker şu an analiz edelim. Buradaki isimlere yönelik direkt I O yazdığımızda direkt grubun ismini yazarak gruba yönelik bir sorgu yazabiliriz.
Hemen baktığınızda hani şurada çok öne çıkacak bir coin yok. Yani Doge olsun, Nero olsun, Pepe olsun ciddi bir satış baskısı olmuş. Sonrasında DeFi coinlere bakalım. DeFi coinlerinde hangileri öne çıkıyor? Bir de onlara bakalım. DeFi coinlerinde bakın. D Y D X, Uni, Sushi gibi coinler öne çıkıyor. Özellikle e, market derinliği bakımından yani Uni'yi biraz göz önünde bulundurabilirsiniz. D Y D X zaten çok yükseldi diye gördüm biraz öncesinde. Biraz sonra onları değerlendirelim. D E X borsalarına bakalım. Yani D E X, pardon, merkeziyetsiz borsa coinlerine bakalım. Bu yüzden iki nokta üst üste yazıp D E X yazalım. Ve bu yazdıktan sonrasında D Y D X, Uni, Sushi şeklinde karşımıza çıkıyor. Yani şu üçlü bence önemli. Hemen bir S S R komutunu yazalım. Zaten Smart Score Report, yani akıllı skor raporu bize daha güzel bir yönlendirme yapacaktır. Ee, burada A P'nin çok çok böyle acayip şekilde bir yükseliş yaptığını görüyoruz A P tarafının. A P bir e, N F T bir coin'iydi. D Y D X'de e, türev piyasalarında merkeziyetsiz borsa e, coin'i. Bu da çok baya baya yükselmiş. Alice dediğimiz coin'imizde bir Metaverse Gaming, yani Game to Earn projesiydi. E, A P i üçte bir Web üç proje, projesiydi. Yani gördüğüm kadarıyla e, hani biliyorsunuz bir süreden beri hep meme coin'ler trend. Yani sürekli meme coin'ler her zaman en fazla hacim onlar yapar. En güzel onlar yükselir. Piyasada şu an bir asilik mevcut. Hani e, tamam kardeşim, artık diğer coin'ler de biraz e, değerlenmesi gerekiyor. Trend oraya doğru kayması gerekiyor şeklinde bir oluşum olmuş. Aşağı doğru indiğimizde ben burada listenin biraz karışık olduğunu görüyorum. İşte E, A V O, T L M. Yani bir gaming projeleri görüyorum. Yani T L M bir aslında game projesi, yani oyun projesi. One Inch'te e, D E X Aggregator dediğimiz, yani e, merkeziyetsiz borsalarda cross chain aracılığıyla size alım satım yapmanızı sağlayan merkeziyetsiz borsa uygulaması. Aşağı doğru iniyorum. E, A R B görüyorum, Dodo görüyorum. Yani şöyle baktığımda gaming ve e, D E X projelerini görmekteyim daha çok. Peki e, bunlar arasında üst sıra içerisinde ucuz olan coinlere şöyle bir göz atalım. Hani e, ne kadar yukarıdaysa bizim için o kadar iyidir. Çünkü Smart Score o kadar yüksektir. Ve aynı zamanda sağdaki o şu puanlarla ucuz olması gerekiyor. A P uçmuş gitmiş. D Y D X de uçmuş gitmiş. Alice de o şekilde. A P I de o şekilde. Blur ve Tensor diğerlerine nazaran biraz daha ucuz ama yani ben genelde bir nokta iki bir nokta üç civarında coinlere biraz daha saldırmayı severim. Ee, yani şunlar bir geri çekim yaparsa buralar değerlendirilebilir. İşte X A I var bir nokta dört, One Inch var bir nokta iki. Yani mesela One Inch bir nokta iki olmasıyla biraz daha bana sempatik ve uygun geliyor. Dodo bir nokta beş, A R B bir nokta iki ama ben A R B hiç sevmiyorum. Yani sürekli arz arttığından dolayı ve daha çok işte, e, borsalarda satış yaparak yatırımcıyı terste bırakan bir coin. Bu bizzat benim kişisel görüşüm olduğundan dolayı böyle düşünüyorum. Ama siz, e, tamamen Mikabot verileriyle, e, hareket etmenizde fayda olur. Peki ben bu liste içerisinde mesela bu liste içerisinde ben Uni'yi görmedim. Biraz sonra, e, güncellenecek buradaki, e, rapor. Bu güncellenmiş raporu da hemen bir göz atmış oluruz. Pekala. Bir de ben şuna işaret etmek istiyorum. Bitcoin bu son bir saat içerisinde bir geri çekilme yaptı. Yani çok sert bir geri çekilme değil ama o geri çekilme birlikte Bitcoin'in bu geri çekilmesine mukavemet gücü olan olan coinleri görmek istiyorum. Bunu görmek için hemen şöyle bir komut yazıyorum. G D A beş M, yani beş dakikalık mumlarda Bitcoin'de karşı en az düşen coinler hangileri? Burada bu liste karşımıza çıktığında ben normal karşılıyorum. Çünkü şöyle, e, bakın D Y D X dediğimiz coin Bitcoin düştüğünde bir tepkisi değil sıfır seksen yedi. Yani Bitcoin, e, düştüğünde sıfır, yani sıfır seksen yedi, yani ondan yüzde on üç daha az düşmüş bu anlama geliyor. A P de o şekilde. Alice, Dodo görüyorum. Yani ben bu liste içerisinde, e, merkeziyetsiz borsa coinleri ve gaming projeleri olduğunu görmekteyim. Burada Gala'da var mesela. Gala'da bir, e, işte bir gaming projesiydi. Aşağı doğru indiğinde mesela Uni, e, bunlar arasında ucuz olan coinler arasında, e, C R V biliyorsunuz, o da bir merkeziyetsiz borsa coin'i. Dolayısıyla piyasanın şu an meme coin piyasası değil de gaming ve, e, merkeziyetsiz borsa, e, trendine doğru girdiğini görüyoruz. Peki bunun arkasını, arkasındaki nedenleri sorgulayalım. Biliyorsunuz Trump'ın oğlunun bir projesi vardı. Trump buna ciddi anlamda destek veriyordu ve bu merkeziyetsiz finans uygulamasıydı. Demek ki sektör, e, Trump'ın, e, hani şu anda itibaren türev piyasalarında yüzde altmış dolarlarında kazanacağını düşünüyor ve buna göre fiyatlama oluyor. Ve Trump'ın bu DeFi alanındaki söylemleri ve destekçi, destekçi olması, e, işte bu D E X olsun, yani D E X de zaten bir DeFi'nin koludur. DeFi projelerini, e, güzel fiyatlanmasını sağlıyor. Gaming bu konuda, gaming konusunda yani oyunlarla Trump arasında bir bağlantı kuramıyorum. Ama DeFi arasında direkt Trump'la bir bağlantı olduğunu söyleyebilirim. Peki hocam DeFi projelerinden hangileri sizce uygun? Şimdi, e, Trump'ın oğlunun, e, projesi bir borç alıp verme projesi yanlış hatırlamıyorsam. E, ama gördüğüm kadarıyla hani A V'yi ben bu liste içerisinde görmedim çok böyle nakit girişi olan. J U P zaten dünden beri bir e, trend vardı J U P tarafında. Ya ben bu, bu projeler arasında en çok beğendiğim ve alım derinliği açısından en iyi bulduğum ve şu an henüz yükselmemiş coin olarak Uni'yi takip edebilirsiniz. Sushi da güzel bir projedir. D Y D X türev piyasaları anlamında yani rakipsiz olduğunu düşünüyorum ama çok yükseldi. Dolayısıyla Uni gibi coin'i değerlendirebilirsiniz. Özetlemek gerekirse bugün haftalık kapanış oluyor. Özellikle e, altmış sekiz bin iki yüz elli üzerinde kapanış yapabilmesi, Temmuz dönemindeki en yüksek haftalık kapanışın daha üzerinde kapanış yapması bir olumlu işaretidir. Cuma günü piyasa kapandığında Bitcoin altmış sekiz bin altı yüzdü. Buranın üzerindeki fiyatlar bir satış fırsatı olup çok daha altındaki fiyatlarda daha çok bir alış fırsatı olarak gözüküyor. Fakat altcoin'ler çok aşırı derece orantılı hareket etmiyor Bitcoin'in karşısında. Ee, ve aynı zamanda Orta Doğu'da gerilim bir tık daha artmış durumda. Netanyahu'nun evine bir Hizbullah destekli. İran biliyorsunuz, Hizbullah demek İran demek. Ee, bir e, saldırı girişimi oluyor evine ama yaralanan, ölen olmuyor. Ama Netanyahu tehdit e, cümlelerinin şiddetini arttırmış durumda. İsrail gerçekten çok saldırgan bir devlet. E, yani ne yapacağını çok kestiremiyoruz. E, bu yüzden yani oralardan gelecek bir haberlere karşı duyarlı olmamız lazım diye düşünüyorum. Ee, diğer tarafta ise seçim atmosferine doğru girmekteyiz. Dolayısıyla Trump etkisini piyasalarda hissediyoruz. Hafta içi bu E T F girişleri devam ederse altmış dokuz bin e, bandında o test ile birlikte yukarıya doğru hareketler görebiliriz. Aksi durumda bu E T F girişleri olmaz ise ya da yoğun bir E T F girişleri olmazsa piyasa kar realizasyona dönebilir ve bir küçük düzeltme, yani altmış beş bin dolayları, diğer tarafta da işte altmış altı bin dolayları doğru giden bir Bitcoin görebiliriz. Burayı takip etmekte fayda var. Bu yüzden inat raporunu düzenli olarak kontrol ederek piyasadaki riski analiz edelim. Umarım yararlı bir video olmuştur. E, kafanızda bir şeyler canlanmıştır. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda buluşalım. Teker teker cevap vereceğim. Bu tür videoların devam etmesi için de beğeni atabilirsiniz. Kazancınız bol olsun. Görüşmek üzere.